Ayrı Yazılan Ki kanalından hepinize merhaba, ben Adem. Yeni konseptimizde hafta hafta bizim için bu sezon çok önemli olan UEFA ülke puanı sıralamasını birlikte inceleyeceğiz. Özellikle bu sene bizim için çok önemli çünkü onuncu sıraya gözümüzü diktik ve oraya yerleşebilirsek Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatına doğrudan takım gönderme hakkına sahip olacağız. Fazla vakit kaybetmeden bizim için ilk haftayı inceleyelim. Gözümüzü diktiğimiz koltuğun sahibiyle başlayalım. onuncu Avusturya haftayı yirmi sekiz bin sekiz yüz puanla tamamladı. Ülkenin dişli ekiplerinden Avusturya Wien, UEFA Konferans Ligi elemelerinde Bosna Hersek temsilcisi Banja Luka ile karşılaştı. Kendi evinde maçı bir sıfır kazandı ve iki yüz puanı ülkesine kazandırdı. Bu sonuçla Avusturya haftayı iki yüz puanla kapatarak onuncu sıradaki yerini korudu. on birinci sırada İsviçre var. İsviçre haftayı yirmi sekiz bin yetmiş beş puanla kapattı. Elemelerde üç takımla mücadele ediyor İsviçre. Çok kötü bir hafta geçirdiler. Servette kendi evinde Genk'le bir bir berabere kaldı. Böylece yüz puanı ülkesine kazandırdı. Luzern İsveç temsilcisi Djurgården'le karşılaştı. Maçı kendi evinde iki bir kazandı ve ülkesine iki yüz puan kazandırdı. Bu da İsviçre'nin bu haftaki tek galibiyeti oldu. Haftanın İsviçre için şok sonucu Basel kendi evinde Kazak temsilcisi Tobol Kostanay'a üç bir yenildi. Böylece İsviçre haftayı üç yüz puanla kapattı. Şimdilik, yani biz onları geçene kadar on birinci sıradaki yerini korudu. Ve sıra geldi on ikinci sıranın yeni sahibi, yani bize. Temsilcilerimiz bu sezon Avrupa Kupalarına dört takımla katıldığımız için rakiplerimize göre maç kazandığında daha yüksek puan elde ediyor. Bu da bir avantaj. Bunun sebebini ilerleyen haftalarda size ülke puanı nasıl hesaplanır videosuyla anlatacağım. İlk maç Galatasaray'ındı. Galatasaray Litvanya temsilcisi Zalgiris'in karşısına deplasmanda çıktı. bir sıfırdan iki bir öne geçmiştik ancak son dakikada yediğimiz golle beraberlik alarak döndük. Ama turu geçeceğimize inancımız tam. Galatasaray bu sonuçla yüz yirmi beş puanı ülkemize kazandırdı. Sonrasında Fenerbahçe kendi evinde adeta gövde gösterisi yaptı. beş sıfır biten maçın sonucunda Fenerbahçe iki yüz elli puanı ülkemize kazandırdı. Perşembe günü maçlarında Beşiktaş ve Adana Demirspor sahne aldı. Adana Demirspor güçlü Belçika ekiplerinden Cluj ile karşılaştı. Aslında kazanabileceğimiz de maçtı. Çok fazla fırsatı teptik. Ancak bizim için kötü olmayan bir sonuçla bir bir ile yüz yirmi beş puanı ülkemize kazandırarak geri döndüler. Bu maçın da rövanşı için ateşli Adana Demirspor taraftarı önünde iddialı olacağını düşünüyorum Adana Demirspor'un. Son olarak Beşiktaş, Arnavutluk temsilcisi Tirana ile karşılaştı. Beşiktaş rakibini rahat geçti. üç birlik skorla ülkemize iki yüz elli puanı kazandırdı. Temsilcilerimiz bu hafta toplamda bize yedi yüz elli puan kazandırarak on üçüncü sıradan on ikinci sıraya yükselmemizi sağladılar. Haftayı yirmi yedi bin üç yüz elli puanla tamamlamış oldu. on üçüncü sırada Sırbistan var. Sırbistan on ikinci sıradaydı. Onları geçtik. Haftayı yirmi yedi bin yüz yetmiş beş puanla kapattılar. Tek temsilcileri vardı. Vojvodina Novi Sad takımı, Güney Kıbrıs takımı Apoel'e iki bir yenildi kendi evinde. Böylelikle Sırbistan haftayı puansız kapattı ve bu da bizim işimize çok yaradı. Bunlar hazırlanması çok zor videolar.
Elimden geleni yapıyorum. Siz de kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok memnun kalırım. Bir sonraki hafta takımlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Zaten iki takımımız turu kopardı diyebiliriz. Kalan iki ekibimiz ise özellikle Galatasaray'ın rahat geçeceğini düşünüyorum. Umarız Adana Demirspor'da kendi taraftarı önünde Belçika temsilcisini rahat geçer. Kendinize iyi bakın, esen kalın.